Partimiz kurulmuştu. Cumhuriyet, tabii ki Sayın Başkan biraz sonra konuşmasında bunları ifade edecek. Ben fazla vaktinizi almak istemem. Cumhuriyetin bekçileriyiz biz. Kimse bizim bu laik demokratik cumhuriyetimizi yıkamaz. Buna asla izin vermedik bugüne kadar. Bundan sonra da kesinlikle izin vermeyeceğiz. Atatürk'ten kalan, Kurtuluş Savaşı'ndan sonra kalan bütün yatırımları, bütün değerleri satan, kapatan bir zihniyetle karşı karşıyayız. Bu zihniyet gerici bir zihniyettir. Bu zihniyet Cumhuriyet düşmanı bir zihniyettir. Bunlardan asla yılmadı arkadaşlarım. Çelenk törenimiz var. Efendim ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşımızı hep birlikte okuyacağız. Daha sonra da Sayın İlçe Başkanımız günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını sunacak. Evet, çelenk, çelengimizi koyalım. Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlarım, ülkemizin kurucusu Ulu Önder Büyük Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimiz adına sizleri bir dakikalık
Değerli üyelerimiz, sayın konuklarımız, basınımızın değerli temsilcileri. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet döneminin ilk siyasi partisidir. Kökleri Kuvayi Milliye'ye, Sivas Kongresi'ne dayanan, işgale karşı direnmek amacıyla kurulan, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetlerine dayanan partimizin başına bin dokuz yüz yirmi dörtte Cumhuriyet Sözcüğü eklenmiştir. Bağımsızlık Savaşı'nın hemen sonrasında ya istiklal ya ölüm diyen kahramanlarımızın Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, yarınlar bizimdir, yarınlar çocuklarımızındır, yarınlar büyük Türk milletinindir. doksan sekizinci yıl dönümü vesilesiyle başta partimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm yol arkadaşlarına, partimize gönül veren değerli halkımıza en içten sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz.
Partimizin kuruluş yıl dönümü hepimize kutlu ve mutlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi. Yaşasın laik, demokratik, sosyal bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti. En içten saygılarımı sunuyorum.